aSpor. Galatasaraylı Donk'a 2 maç men cezası geldi. Galatasaray'ın tecrübeli stoperi Ryan Donk'un cezası belli oldu. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu, 35 yaşındaki isme 2 maç men cezası verdi. Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu, Galatasaraylı futbolcu Ryan Donk'a 2 maç men cezası verdi. TFF'den yapılan açıklamada, Süper Lig'de Fatih Karagümrük ile oynanan maçta kırmızı kart gören Ryan Donk'a rakip takım sporcusuna yönelik ciddi faulü nedeniyle 2 maç men cezası verildiği aktarıldı. Diğer cezalar ise şu şekilde. Demir Grup Sivassporlu futbolcu Hakan Arslan'a 2 maç men cezası uygulayan PFDK'nin, Demir Grup Sivasspor'da idareci Erdal Sarılar 30 gün hak mahrumiyeti ve 35 bin lira, görevli Erkan Biçer'e de 15 gün hak mahrumiyeti cezası verdiği belirtildi. Büyükşehir Belediye Erzurumspor'a 72 bin, Çaykur Rizespor, HES Kablo Kayserispor ve Atakaş Hatayspor'a da 24 biner lira para cezası uygulandığı kaydedildi. Sporx. Mustafa Cengiz'in sözleri için yalanlama. Galatasaray'dan yalanlama. Galatasaray, Başkan Mustafa Cengiz'e ait olduğu söylenen ve kamuoyunda büyük gündem oluşturan sözlerin gerçeği yansıtmadığını açıkladı. İşte Galatasaray'ın açıklaması. Milliyet gazetesinde bugün yayınlanan Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Mustafa Cengiz'in 20 genel kurul üyesinin olduğu ortamda söylediği iddia edilen sözler tamamen hayal ürünüdür. Hiçbir gerçekçiliği bulunmayan ve her cümlesi iftira dolu bu ifadeleri manşetine taşıyarak Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Mustafa Cengiz'i kamuoyu önünde itibarsızlaştırma çabası içinde bulunmak en hafif tabiriyle ahlaksızlıktır. Bu tip hayal ürünü yalan haberler yapmanın gazeteciliğin hiçbir ilkesiyle bağdaşmadığını belirtir. Galatasaray camiasının, taraftarımızın ve kamuoyunun bu tip manipülatif haberlere itibar etmemesini rica ederiz. Hiçbir gerçek dayanağı olmayan bu haberi yapanlarla ilgili gerekli hukuki işlemlerin başlatılacağını kamuoyuna saygıyla bildiririz. Ne şekilde iddia edilmişti? Galatasaray'ın yalanladığı, Milliyet'ten Nevzat Dindar'ın iddiası, genel kurul üyesi 20 kişilik grupla bir araya gelen Başkan Cengiz, kulüpte yaşananları, özellikle futboldaki gelişmeleri anlatırken, birbirinden ilginç bilgiler verdi, şikayetlerini dile getirdi. Yer, Türk Telekom Tarih, 12.04.2021, saat, 16.00. Akşam parti, sabah idman. Galatasaray'ın futbolda Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin ardında kalmasına gönderme yapan Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz, Donk'un seks partilerinden bıktık. Futbolcular doğru dürüst antrenman yapmıyor. Akşam parti, sabah idman. Performanslarını başka yere harcıyorlar. İşin eğlencesindeler, diye konuştu. O görüntüler gündem olmuştu. 2019 yılında Beşiktaş'a 1-0 yenilen Galatasaray'da Ryan Donk, RyanBabel ve Mario Lemina'nın eğlence görüntüleri çok konuşulmuştu. Öte yandan Donk, derbi günü yaptığı paylaşımda, oğlum ameliyat olduğu için derbide oynayamayacağım, açıklaması yapmıştı.
Terim'i hedef aldı. Cimbom'un antrenmanlarından iyi çalışamadığına göndermede bulunan Başkan Cengiz'in, takımdan sonraki hedefi teknik direktör Fatih Terim oldu. Bir Abday bir Bodrum'a gidiyor. İsim vermeden, tecrübeli teknik adamı kasteden Mustafa Cengiz, bir Abday gidiyor, bir Bodrum'a, diyerek takımın tam çalışamamasındaki sebebinin Terim olduğunu ortaya koydu. Uçak kontenjanı Terim'de. Sarı Kırmızılıların deplasman için kullandığı özel uçuşlarda, kulübe verilen ücretsiz hakların Florya tarafından kullanıldığına işaret eden Galatasaray Kulübü Başkanı Mustafa Cengiz, bundan dert yandı. Başkan Cengiz, kontenjanın hep teknik direktör Fatih Terim ve ekibi tarafından kullanıldığını dile getirdi. 12 milyon dolarlık maket. Pandemi nedeniyle genel kurula gidilememesine rağmen, damadı Burak Elmas'ı aday olarak hazırlayan eski başkan Faruk Süren'e de çatan Mustafa Cengiz, Süren'in 12 milyon dolarlık maketini unutmadım, dedi. Ali Sami Yen Stadı'nın ilk projesi için ödenen bu paranın kayıtlarının da kayıp olduğu ifade edildi. Bedavaya nasıl gelecek? Görevde bulunduğu süre içerisinde yıldızı hiç barışmadığı Divan Başkanı Eşref Hamamcıoğlu'nun başkanlığa aday olduğunu dile getiren Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz, maça divan kontenjanından geliyordu. Ayrıldı, artık bedavaya nasıl gelecek, ifadesini kullandı.